Gel. Al. Hadi kediler gelmeden yiyeyim biraz. Gel gel. İzle sen de izle bak. Hadi koş sen de. Evin en küçük köpeği olarak kedilerle beraber takılabilirsin. Gölge. Al kızım. Mayı sen de al. Bu kömür için. Bu Leslie için. Bu Mayı için. Bu bir daha <laughs> gölge için. Aha, Allah'a şanslı kuluyum. Hiçbir şey olmamış. Mini. Sen bunu hep yapıyorsun ha. Sen sen. Senden bahsediyorum. Özellikle mi yapıyorsun sen ya? Hadi çatıya uç görelim. Demeden uçtu. Burada kim var? Hadi Diva sen de git çatıya bir. Çocuğun çatı keyfini de bozduk. Kediler yüzünden. Hadi. Hadi uç da görelim. Oradan da çatıya. Uç. Oh. Oradan da en yukarıya. Hadi. Aferin benim oğluma. Hadi. Bir, iki, üç. Aslan parçası be. Böcek bak ne var, bak bak gel. Gel gel.